Analara, atalara, döşekleri tutan sağlar. Söyler ise gören söyler, yalan dünya derler buna. Sende türlü mercan biter, kokusu yalan dünyayı tutar. Kuzumun aldığın yeter, ah kara yerler kanmaz yerler. Benim sana sözüm vardır, kara yerde kuzum vardır. Aldığın sevgili kuzu buradadır. Kara yerler kanmaz yerler. Bitirdim bitmez işimi, akıdın gözüm yaşını. Aldın sevgili kardeşimi, ah kara yerler kanmaz yerler.
Ve Elazığ, Beyazlıhane gelmiş ama.
Kara yerler kalın olur, kazdıkça da derin olur. Ona giren kayıp olur. Ah kara yerler kanmaz yerler. Aşık Yunus geldirse, defterini aldıysan, hiç amelin yoktur ise, anın kanı cebbar iken, ya ben kime yalvarayım? Kitap gönderdim kullara, keramet verdim dillere. Azıksız uzak yollara gittiğin gün inanırsın.
Bey ümmeti Muhammed ulan, ağlaşalım cehenneme durmadan. Zebaniler gelir, kabrin yarılır. Herkes ettiğinden kendi sorulur. Eğer kılmadın ise namaz, eğer etmedin ise niyazı, bir vakitine namaz için olursun seksen yıl azabı. Ezenler okundu, hiç mi duymadın? Bir vakit olsun da namaz kılmadın. Şimdi huzuruma neyle geldin? Dersen Allah ben ne cevap vereyim. Alır gelinlik kızların, süzülür ela gözlerin, işlediği ceyizlerin teneşüre döker ölüm. Azrail gelince alır canım, eynimden libasım soyarlar benim. Bir tahtada yuvarlar tenim, kaldı libaslarım giyemem gayrı. Bu dünya fani, dünya fanı, neden halk eyledi Mevlam seni? Azrail'e tatlı canı verdiğin gün inanırsın. Analar atalar ağlar, döşekleri tutan sağlar. Söyler ise gören söyler, yalan dünya derler buna. Aa, ses yok.